Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum emeklerinizden dolayı. Hakikaten Ayvatlar köyümüzde güzel bir proje yaptınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Şurada bizim bir fincan takımımız var.
Çok teşekkür ederim.
Evet, burada da çikolatamız, kolonyamız.
Ne kadar güzel. Evet, çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyoruz emekleriniz için.
Başkanım.
Şurada dosyalar da var.
Ellerinize sağlık.
Dosyalarını koyabiliriz.
Başkanım. Bir birlikte.
Gelin böyle dosya.
Dolayı teşekkür ederiz Berrin Hanım. Sağ olun.
Başkanım. Hanımefendi.
Yer alanı da zaten Ayvatlar'da.
Yapmıştık. Evet, Ayvatlar Şenlikleri için ve aslında Balıkesir'de Altıeylül Belediyesi'nin yapacağı diğer etkinliklerde de kullanılmak üzere bir alan tasarlamıştık.
Şenlikler.
Ama tabii gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda sizden bilgi de almak istiyoruz aslında.
Evet. Evet inşallah. Evet, öncelikle tabii Balıkesir Üniversitemizin Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi'nin öğretim üyeleri arkadaşlarımız bizim Ayvatlar mahallemizde Yörük ve Türkmen şöleni yapılıyor her sene.
Evet başkanım.
Orada geniş bir alan var. Şimdi bu alanı güzel bir şekilde değerlendirelim diye bir proje çalışması yaptık. Üniversiteden hocalarımız bize son derece yardımcı oldular. Hakikaten çok amaçlı bir meydan düzenlemesi oldu.
Evet, evet.
Sadece Yörük Türkmen Şöleni için değil, diğer büyük organizasyonların yapılabileceği büyük bir alan. Yanlış hatırlamıyorsam 1600 metrekare meydanı olan
Evet. 5000 kişilik oturma
tribünlerinde 5000 kişinin oturabileceği alanlar, sosyal donatılar, otoparklarla beraber hem de çok doğayı ve tabiatı bozmadan, tabii taşlarla ve doğanın özelliklerini de bozmadan çok güzel bir proje oldu.
Evet. Evet.
Hakikaten hiçbir şey beklemeden böyle bir sosyal sorumluluk projesi gibi bize gayret ettiler. Ben kendilerine özellikle Altıeylül Belediye Başkanı olarak ve ekibim adına teşekkür ediyorum. Gerçekten çok emek verdiler. Tabii projenin uygulanması noktasında proje oldukça büyük bir proje. İlçe belediyesi olarak bizim imkanlarımızı zorlayan bir proje. İnşallah Büyükşehir Belediye'mizle beraber bu projenin gerçekleşmesi noktasında bir çabamız, gayretimiz olacaktır. Tabii hemen bu önümüzdeki sene olur mu, olabilir mi? O konuda bir şey söyleyemiyorum ama inşallah bu görev süremizin sonuna kadar orayı yapıp mutlaka hem Altıeylül'ümüzün hem Balıkesir'in istifadesine sunmak lazım. Balıkesir artık büyük şehir oldu. Bu şekilde sosyal etkinlikleri düzenleyebileceği meydanlara ihtiyaç var. İşte Ayvatlar Mahallemiz çok uzak değil. İşte Değirmen Boğazı'ndan sonra yani şehir merkezine 5 kilometre mesafesi olmayan bir yer. Artık büyük şehirlerde öyle 5 kilometrenin lafı olmuyor yani.
Evet, tabii.
Onun için ben gelecekte o projenin çok anlamlı, Kullanışlı olacağını düşünüyorum. Mutlaka sizin isimleriniz de hayırla yad edilecektir. Yani orada bu projeyi yapanların ellerine kollarına sağlık.
İnşallah. İnşallah.
Hakikaten güzel olmuş diyeceklerdir. Çünkü ben inceledim bir projeyi. Hoşuma da gitti yani. En hoşuma giden tarafı yani çok böyle bir beton yığını değil.
Evet.
O doğayı, o güzellikleri bozmadan uyumlu bir proje olmuş. Ben tekrar hepinizi kutluyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Çok ciddi emeğiniz geçti. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.